Keçiborlu ilçesine bağlı Kuyucak Köyü'nde geçmişi uzun yıllara sahip lavanta tarlaları son yıllarda tarımla bütünleşen kırsal turizmle birlikte birer doğal fotoğraf stüdyosuna dönüştü. Ülkemizde lavantanın başkenti ve lavanta kokulu köy olarak adlandırılan Kuyucak Köyü'nde mor şölen başlıyor. Geçtiğimiz yıl lavanta sezonunda bir milyona yakın kişinin geldiği doğal fotoğraf stüdyoları bu yılda hazırlıklar tamamlanarak misafirlerini bekliyor.
Özellikle istirham ediyorum ki lavantanın en büyük özelliklerinden bir tanesi sakinleştirme özelliği olmasından dolayı gelen misafirlerim sakinleyerek buradan ayrılmalarını talep ediyorum.
Bahçeler mor rengine kavuşunca ülkemizin birçok bölgesinden ve yurt dışından gelen tur operatörleri de lavanta bahçelerini rotalarına almalarıyla birlikte yerli misafirler kadar yabancı misafirler de mor şölenin tadını çıkarıyorlar. Kuyucak Köyü Muhtarı İsmail Tezcan, lavanta kokulu köyün misafirlerini karşılamaya hazır olduğunu belirterek özellikle Kurban Bayramı'nda herkesi lavanta bahçelerine davet etti.
Bu sene diğer sezonlara göre daha bir erken açmaya başladı. Hava mevsim sıcaklarına göre değişiklik göster- gösterdi. Biz Haziran yirmi beşinden itibaren açmasını beklerken Haziran'ın başlarından itibaren başladı ve şu günlerde hemen hemen tam rengini almaya başladı. Okulların kapanması da başladı şu anda ve önümüzde bayram. Bir yoğunluk bekliyoruz. Bütün misafirlerimize bekliyoruz, ağırlamak isteriz.
Lavanta bahçelerine gelen misafirler doğal lavanta stüdyoları içerisinde bol bol fotoğraf çektirdiler, vakit geçirdiler.
Isparta'nın en güzel yeri diyebilirim. Mis gibi kokan bir yeri. Hiç gelmek nasip olmamıştı. Yani bu manzarayı herkes görmeli bence. Dört senedir bana ilk defa nasip oldu. Muazzam bir koku, muazzam bir manzara.
Harika yani. İki gündür geziyoruz. Bir de buraya geldik, şaşırdık yani, şöyle bir ilgi şeyi, gül kokuları, şey lavanta kokusu, yeşillik vesaire. Ispartalılar çok şanslı. Ülkemizin her yeri güzel ama yani bir başka gördük burasını. Cennet ayrı bir cennet.
Zaten girer girmez arabanın içinde bile kokusunu alıyorsunuz e, lavantaların. Gayet güzel.
İlk defa mı geldiniz?
Hoş. İlk defa geldik.
Peki gelmeden önce nelerdi duygularınız, geldikten sonraki duygularınız ne oldu?
Ya beklentim çok fazla değildi açıkçası ama beklentimin üstünde.
Gezmeye geldik ve çok da beğendik gerçekten. Hani manzarası, kokusu, zaten köyün girişinden kokusu hani e, çok daha güzel, çok farklı. Yani çok güzel bir yer, çok hoşumuza gitti.